Merhaba arkadaşlar. Ben Nihat Dönmez. FAMCOTURK Konut Siteleri Yönetimi Akademisi'ne hoş geldiniz. Bizlere famcotürk.com web sitesinden, arkaraf.com kitaplarımızdan, emlakkulisi.com yazılarımızdan ve YouTube başta olmak üzere sosyal medyadaki paylaşımlarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizler yalnızca konut sitelerine, yalnızca ve sadece konut sitelerine, AVM'lere, otellere, motellere, hastanelere değil, bir tesis yönetimle ilgilenmiyoruz. Yalnızca konut sitelerine, hukuki, mali, idari, sosyal, yapısal donanımlı, saha tecrübeli, akademik bilgili, mevzuata hakim, 21 kişilik, emekli hakim, savcı, avukat, yüksek mimar, mimar, tekniker ve site yönetiminde tecrübe edinmiş, sürekli eğitim merkezindeki akademisyen arkadaşlarla yönetim, denetim hizmetleriyle yönetim ve denetim danışmanlığı vermekteyiz. Bugünkü konumuz müteahhitlerimizin ve maliklerimizin ciddi sıkıntılar yaşadığı inşaattan oturuma geçiş yönetimi hakkında. Böyle bir süreçten haberi olmayan da vardır ama yaşar. Yaşarsınız da adlandıramazsınız. Biz adlandırdık. Bu kitapları da biz yazıp bu işi yapmıyoruz. Bu işleri yaptık. Sonra onu ne yaptık? Alt görevler çıkardık. Hukuki, mali, idari, sosyal, bir yapısal, personel, malzeme, eğitim, prosedür. Bunların hepsini alt görevlerle programladık ve başarılı şekilde bu işi yürütüyoruz. Birinci videomuzda müteahhit dedik ki taşerondan senin adına bağımsız bölüm teslim alalım imalatı ve malike de senin adına teslim edelim. Bu hem sana itibar kazandırır hem de maliyetini azaltır. Bugünkü videomuzda o TSLM 1 videosu. Bu videomuzda ise diyoruz ki malike senin adına müteahhitten bağımsız bölümünü avukatımızla, mimarımızla, teknikerimizle teslim alalım. Bunun sorumluluğunu da alalım. Eğer malik yok arkadaş ben kendim bu işi biliyorum diyorsa başımız üstüne. Bize de iş çıkarmamış olur. Yeterince yoğunuz. Yani belli bir sayıya ulaşamadığımız zaman bizim de maliyetlerimiz artıyor. Ama ya ben buraya alıyorum. Bugün burayı alsam bir emlakçı arkadaşa %2 komisyon verecektim. Helal hoş olsun. O arkadaşların işi zor. Ben madem buraya alıyorum, ben buraya %1 bir bedelle tertemiz alırsam başım ağrımaz. Öbür türlü kendim alırsam yok müteahhite şurası olmamış, burası olmamış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Ondan sonra sen oturdun, sen geçti, zamanı geçti, süreci geçti, olayını yaşamak istemiyorum diyorsa, o %1'i gözden çıkarıyorsa, çünkü insan alma verme dengesinde olacak.
Yok ben kendim yaparım derse yapar. Kimi vakti yoktur, şoför tutar. Kimi de vakti boldur. Kendisi araç kullanır. Otobüse biner, hatta yürür. Bu tercih, tarz, o anki önem, yaşam tarzındaki önem sırasına göre değişir. Bunlara söylemek zorundayım ki bakış açısı olarak şey yapayım. Ama şunu söylüyorum, danışmanlık gider değil, yatırım kalemidir. Ben bunu özel hayatımda yaşadım. Ben bir araç alacağım zaman 3-4 bin lira birisine veririm. Derim arkadaş al helal hoş olsun, bana iyi araba bul. Hem uygun bulur hem de araştırır yapar. Yani bu işler böyle. Aynısını söylüyorum. Malik arkadaş bize geliyor. Diyor ki ben buraya maketten, arsadan, topraktan, imalat esnasında vesaire girdim. Buraya aldım. Beni aradılar. Dediler ki gel daireni teslim al. Tamam. Ver noterden bize vekaletini. Falanca benim dairemi teslim almaya, şunu yapmaya, bunu yapmaya yetkilidir. Biz de bu işi biliyoruz. Avukatımız var. Mali müşavirimiz var. Yani sistemimizin içinde var. Yüksek mimarımız var, mimarımız var, makine mühendisimiz var. Tesisat ustamız var, teknik inşaat teknikerimiz var. Ne yapıyoruz? Biz önce gidiyoruz böyle böyle biz teslim alacağız. Yani sonuçta imalattan gelmişiz. Ve hep bize bir evde oturuyoruz, kullanıcıyız. Ne yapıyoruz? Kapağı kapatabiliyoruz. Yani hiçbir açıkta kalmıyor. Yani oturmayı biliyorum ama imalatı bilmiyorum. Yok. İmalatı biliyorum ama oturmayı bilmiyorum. Yok. Bu tecrübemizi ne yapıyoruz? Karşılık bulduğumuz kişilere sunuyoruz. Ne yapıyoruz? Bizim şartnameyi alıyoruz. Bir şartnamesi vardır. Çünkü bilmez, imzalamıştır. Ondan sonra ne vardır? Bizim bakanlığımızın, devletimizin ne vardır? Şartnameleri vardır. Yani oraya sen şartname yazdın ama bu böyle olması lazım. İşte garanti zaman süresi vardır vesaire süresi vardır. Ne yapıyoruz? Geliyoruz. Bize verilen yetkiyle ve bizdeki yetiyle o daireyi, bağımsız bölümü, kaba, ince, mobilya, ıslak zemin, badanası, boyası, parkesi vesairesi karşılaştırma olarak teslim alıyoruz. İllaki alırız. Teslim almak demek, teslim almamak demek, oradan almamak demek değil. Yarın noterden gönderir. Der ki 3 defa çağırdım, gelmedin. Sen artık işi yani artık neden bahsetin dışına çıkardın. Yani artık sen iyi niyetli değilsin. Çünkü o mağduriyetler de yaşanıyor. Ondan sonra mahkemelik oluyorlar. Bitti zaman, mahkeme girdiği zaman bir şeye. Bu ne demek? Güven oluşmadı aramızda. Mal aldım, mal sattım ama aramızda güven oluşmadı. Hakim müdahale etsin. Buraya geldiği zaman tiksinti başlar.
Biz ne yapıyoruz? İşte dediğim gibi checklistimiz üzerinden müteahhitimizi de anlayışla karşılayarak, malikimizi hakları koruyarak buraları teslim alıyoruz. Bunun bedelini de söyleyebiliyorum artık. Yani %1 bedelle, orası o anki rayici neyse, tabii ki bunu hukuki olarak değil de örfi olarak diyoruz ki bu kadar bu kadar okeyse biliyoruz. Eksiği varsa yaptırıyoruz, ediyoruz, ediyoruz, konuşuyoruz vesaire ve tertemiz olarak ne yapıyoruz? Malikimize teslim ediyoruz. Altında imzamızı da atıyoruz. Avukatımız da imza atıyor. Avukatımız yazacağı bir cümleler varsa işte ayıp, gizli ayıp, şu ayıp, bu ayıp falan onları da yapıyor. Ben bu şekilde teslim alıyorum diyor. Oradaki arkadaş, pazarlamacı arkadaş imzalamaz. Çünkü ne? Yani pazarlamacı ama hukuki mali idari sosyal yapıya sahip olmayabilir, yetkisi olmayabilir. Ne yaparsın? Noterden çekiyoruz. Diyoruz ki şu günkü davetin üzerine gittik. Şu, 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 şunları gördük. Ancak bildirmemize rağmen bu şartlarda teslim aldığına dair tutanağa imtina edildi. Biz bize sana bunu tüketici ihtaren bildiriyoruz diyoruz. Ne oluyor? Ondan sonra mahkeme göz alan varsa alır. Ki alan yok. Şöyle olmadı. Gel arkadaş, ne eksiğim var? Bu, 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 bu. Efendim bakın biz taşınacağız buraya. Bir haftamız var. Bundan sonraki bir hafta içinde bitmezse, taşınacak duruma gelmezse işte şeyler belli. Bu arada benim kiramı ödemeniz. Bunlar hukuki şeyler. Kimseye kötü, iyi olmuyoruz. Diyoruz ki uyuşalım. Ki şimdiye kadar da hiçbir uyuşmazlık çıkmadı. Müteahhitimizi anlayışla karşıladık. Malikimizin de hakkını koruduk. Lütfen bu hizmet içinde famcotürk.com'dan bize ulaşınız ve henüz daha alışık olunmayan bu hizmeti de alınız. Bu bir tür ekspertizdir ama özel bir ekspertizdir. Yani her şeyi devletten beklemeyeceksiniz. Yani eskiden ne vardı? Şimdi var. Ekspertiz raporlar çıkartıyor araçlar. O zaman ne vardı? Bir usta götürdük yanımızda. Usta şöyle şöyle. Ustadan ustaya fark var. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Bazı firmalar bunu gördü. Kanunu çıkarttı. Dedi ki ekspertiz. Ekspertiz. Devletimiz ne gördü? Baktık ki yabancıdan Türkiye, Türk'ten yabancı satılırken işte filmler dönüyor. Dedi ki yabancıdan Türkiye, Türk'ten yabancı satılırken ekspertiz raporu. Aynısı. Yarın öbür gün devletimiz el atar. O zamana kadar zaten devlet dediğiniz doğrusunu yapıyor bizim devletimiz. Özel sektörün ve ihtiyaçların belli bir aşamaya geldikten sonra bunu kanunlaştırıyor. Daha önce niye kanunlaştırır bir şey devlet? O konuda uyuşmazlık varsa kanunlaştırır. İki kişi sözleşme yapmış, bir sorun yok. Bitti.
Devlet tatil duyduk. Her şey yolunda giderken devlet yoktu. Ama baktık mağduriyetler oldu. Dedi hop devlet tatil kanunu var. Devlet mülkün kanunu var. Şu anda bu olay pataküte yatak halka gidiyor. Biz de diyoruz ki devlet sizin gerinizde kalmış olabilir. Devlet halkın gerisinde kalmaz. Kişinin gerisinde kalır. O zaman o kişilere ne diyoruz? Gel arkadaş. Devlet ne diyor? Asgari ücret bu. Sigorta bu kadar maaş alırsın. Ama ne diyor? Bir de bireysel çıkartıyor. Kimisi gidiyor bireysele yatırım yapıyor. Kimisi gidip altına yatırım yapıyor. Kimisi hissedine yatırım yapıyor. Kimisi de ev alıyor. Diyor ki benim buraya ödeyeceğim bu kadar olacağına ben bunu yaparım. Bu da onun gibi. Bu da onun gibi. Biz böyle bir imkan sunuyoruz. Yararlanmak isteyenler famcotürk.com'dan bizlere ulaşabilir. Lütfen bu videolarımızı paylaşın. Bu videolarımızı paylaşın. Eşinizle, dostunuzla birisinin ihtiyacı olur. O da bize ulaşır. Şu anda bu hizmetimiz yalnızca İstanbul'da var. Şu anda bu hizmetimiz yalnızca İstanbul'da var. Bilginize sunulur ve şimdiden videomuza vereceğiniz desteğe paylaşmak için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.